Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Tahminler sesli olarak verilecektir. Herhangi bir resim yoktur arkadaşlar. Videoyu tamamını dinleyin. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, destek olun. Bu kadar dünya çapında kazanan kazandıran hiçbir yer yok. Her zaman söylüyorum, tahminler üyelere özeldir. Tamamen tahminler üyelere özeldir. Her zaman da zaten sizlere de burada üyelerin tahminlerinden paylaşım yapıyorum. Hatta çılgın orandan bile seri paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalın da linki var. İki kanala da abone olabilirsiniz. İki kanalda da burada paylaşım olmasa diğer kanalda paylaşım olacak. O yüzden de diğer kanalı da takip edin arkadaşlar. Açıklama kısmında var. Abone olun. Orada da toplulukta da aynı şekilde paylaşımları yapacağız. İki kanalda da farklı tahminler paylaşmayı planlıyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, ben bir veri bilimciyim. Tamamen matematiksel çalışmalarla sizlere her zaman tahminleri hazırlıyorum. Ve her zaman da yenilik olarak da çok farklı yenilikler sunuyorum. Şimdi kazanç sistemlerinde biliyorsunuz ki arkadaşlar her zaman düzenli kazanç odaklıdır. Her zaman diyorum, düzen çok önemli. Düzenli şekilde oynadığınız sürece her zaman kazanırsınız. Zaten kanalı inceleyin, açıklamayı okuyun arkadaşlar. Geçmiş videoları dinleyin, inceleyin. Paylaşımlara bakın. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu kadar dünya çapında kazanan kazandıran yüksek oranla hiçbir yer yok arkadaşlar. Yüksek kazanç odaklı da. Çok fazla teşekkür alıyoruz çılgın oranla alakalı. Çılgın oran biliyorsunuz ki son zamanlarda kampanya ile birlikte herkese çok faydalı hale geldi. Çok kişi çılgın oranla çok şeyler yaptı. O yüzden de çılgın oranın başarısı gerçekten kutlanacak kadar büyük. Çılgın oranla alakalı da zaten arkadaşlar son zamanlarda hafta sonunda rekor kırdık biliyorsunuz ki. 2 milyon üzeri kazanç sağlayarak çok gol iptal oldu. Herkes inanılmaz yazdılar. Hocam bu gol de iptal oldu, bu gol de iptal oldu diye. Yani en az 3,5'u geçiyorduk. Yani 3,5 milyonu geçiyorduk. Ama ne oldu arkadaşlar? Çok fazla gol iptal oldu. Yine de 2 milyon üzeri kazanç sağladık çok şükür. Zaten ara ara da kazanç sağlayarak son bir haftada da arkadaşlar yine 3 milyon üzeri geçtik çılgın oranda. Diğer kazanç sistemlerimizde de arkadaşlar günlük tek kupon üyeliği ne yaptı? Şu anda haftanın 5 günü kazandı. Dünkü tahmin de aynı şekilde kazandı. Haftayı tamamlayarak haftanın 6 günü kazanmış oldu ve zaten günün tek kupon üyeliğini sizlere de her zaman tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü yüksek oranlı da tahminler çıktığı için yüksek oranlı da arkadaşlar kazanabiliyorsunuz. Arada zaten her zaman söylüyorum yüksek oranda çıkıyor. Yüksek oranları da atıyoruz zaten herkese. O yüzden de düzenli şekilde oynayıp kazanıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar kampanyalı olarak biliyorsunuz ki özel kazanç sistemlerinden çok istendi diye kasa katlama üyeliği yaptı. Günlük alt üst var yok seçiminden tek maç 4000 TL'den katlamalı olarak ilk üyelik olarak başlangıç fiyatı yaptık arkadaşlar. Tek maç kasa katlama sisteminde haftalık 4000 TL'den yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yeni bir üyelik yaptık. Sadece 1000 TL fazla. Gol kasa kuponu sizlere de devamlı topluluk bölümünde ve geçmişte çok fazla gol kasa kuponu attım. Gol kasa kuponu normal fiyatı 15.000 TL. Onu da arkadaşlar size 5000 TL'den kasa kuponunu, yani gol kasa kuponu 5000 TL'den tekrardan siz açtım. Bunu da çok isteyen oldu. Gol kasa kuponu nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz ki daha önceden de paylaşıyordum. 3 veya 4 tane seçimi oluyor. Atıyorum ilk yarı, ikinci yarı, ilk yarı MS gibi gol seçimi zaten en fazla onda kazanç sağlanmıştı herkeste zaten devamlı sizlere de paylaşım yapıyorum. İşte 500 TL'den 1000 TL'den oynayarak devam edersiniz. Bütçesi az olanlar, işte asgari ücret alanlar, işte öğrenciler, emekli büyüklerimiz genel olarak da zaten arkadaşlar yararlanabilir. Bunun dışında da zaten arkadaşlar herkese tavsiye ettiğim işte aynı şekilde öğrenciler ve asgari ücret alan ve emekli büyüklerimize çok fazla üyemiz olan yüksek oran tek kupon üyeliği. Yüksek oran tek kupon üyeliği yine aynı şekilde 15.000 yerine 7500 TL'den haftalık kampanyalı yine yaptım arkadaşlar. Bu da büyük bir şey. Şu anda da zaten en fazla üye bu sistemde var. Zaten bu sistemin neden çok fazla üyesi oldu onu da söyleyelim. Arkadaşlar oranları yüksek. Yani 107 oran en son tutturduk. Yani her seferinde söylüyorum, düzenli şekilde oynadığınızda her zaman kazanırsınız. Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu üyelik dışında biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğimiz var. Kasa kuponu üyeliğimiz 60.000 yerine 30.000 TL günlük tek kupon. Bu sistemde aynı şekilde en yüksek çıkan tahminlerden oluşuyor. Bu şekilde yüksek oranlı tek kupon üyeliğimizde 500.000 TL'den oynayabilirsiniz. Haftalık 60.000 TL yerine 30.000 TL'den kampanyalı. Aynı şekilde yine arkadaşlar ikinci üyelik, deminki gibi iki tane üyelik aynı fiyattan aynı fiyata yaptım. Bu da aynı şekilde ilk yarı MS üyeliğimiz yine 60.000 yerine 30.000 TL'den kampanyalı. İlk yarı MS iki tane tahmin veriliyor arkadaşlar. İki tane tahmin nedir? İlk yarı MS atıyorum 1'den 0, 2'den 0, 2'den 1, 1'den 2, 1'den 1, 2'den 2 gibi. Bu şekilde ilk yarı MS tahminler veriliyor. İki maç gönderim sağlanıyor. Bunu da aynı şekilde 500 ve 1000 TL'den oynayabilirsiniz. Bu sistemde de rekor üstüne rekor kırdık. Daha dün arkadaşlar 6 tane maç aynı şekilde bu sistemde kazandı.
Arkadaşlar bunun dışında biliyorsunuz ki ne var arkadaşlar? Gol olasılık sistemimiz var. O da 50.000 yerine 25.000. Sizlere de devamlı paylaştığım yüksek oran ve 600 var yok seçiminden. Şunu soran var. İşte hocam gol olasılık sistemine üye olduktan sonra işte 600 var yok seçiminden mi gönderiyorsunuz? Yok arkadaşlar. Sadece yüksek oranlılardan oluşuyor. O yüzden 500 TL, 250 TL bile oynayabiliyorsunuz gol olasılıkta. Ortalama 10-15 tane kupon gönderim sağlanıyor. Bir kupon yani oranı nereden baksanız 100 oranı geçiyor. O yüzden de bir taneden sadece 250 TL, 500 TL'den yüksek kazanç sağlamış oluyorsunuz gol olasılık sisteminde. Gol olasılık sistemimizde 50.000 TL yerine 25.000 TL kampanyalı arkadaşlar. Arkadaşlar çılgın oranlı ortalığı biliyorsunuz ki her yeri sosyal medya dahil herkes bizim kuponları her zaman konuşuyor. Çılgın oran sistemimiz çılgın oran arkadaşlar. Haftalık 250.000 TL'ydi biliyorsunuz ki 150.000 TL'ye indirdik. Yaz biliyorsunuz ki bayramlarda, yılbaşında her zaman yaz ayında her zaman indirim ve kampanyalar yapıyorum. Çılgın oranda da aynı şekilde 150.000 TL yerine 75.000 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çılgın oranı nasıl 75.000 TL'ye yararlanabilirsiniz? Normalde 250.000 TL'ydi fiyatı. 150.000 indirdik sabit olarak. Haftalık 150.000 TL'den yararlanıyorsunuz. Yalnız 75.000 ödeme yapıp 75.000 TL'de ilk iki günden ödeme yapabilirsiniz. 2 gün içinde arkadaşlar. Bu da hem kuponları görmüş oluyorsunuz hem de oynamış oluyorsunuz. Arada da kazanç olursa da faydalanırsınız arkadaşlar. 30 ila 70 kupon gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Çok yakında 1-2 hafta içinde de 100 kupona çıkaracağız. 30 ila 100 kupon. Çünkü ilk yarı MS'leri de artık ekledim. Skorlar dahil artık 100 kupon olacak. 30 ila 100 kupon diyeceğiz. İşte tamamen bültene bağlı olarak bu şekilde de daha fazla kazanç olmuş olacak. Nasıl olsa 50 TL ile 150 TL arası oynanıyor. Şunu da soran var çılgın oranda. Hocam sistemleri fazlalaştırın diyorlar. Arkadaşlar sistem kuponlarında da efsane bir şey yaptım. Sistem kuponları biliyorsunuz ki yine 150 TL'ye kadar yapılıyordu. İşte 2, 3, 4, 5 sistem misli yapıyorduk ki 2 tane 3 tanesi geldiğinde de misli olarak daha fazla kazanın diye. Şimdi bunu da ne yaptık arkadaşlar? Hem skor bu sefer hem ilk yarı MS'lere sistem kuponu yapacağız. Bu şekilde daha fazla kazanç sağlamış olacaksınız. Bunu da bu şekilde denemeleri de bitti. Onu da bir iki hafta içinde başlatacağım. Çılgın oran dediğim gibi arkadaşlar haftalık 150.000 TL'den yararlanabilirsiniz. İsterseniz de 75.000 ödeme 75.000'de 2 güne kazançtan yapabilirsiniz arkadaşlar ödemelerinizi. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, hiçbir şekilde bu kadar kazanan kazandıran yok. Riske gireceksiniz. Her zaman söylüyorum, para her zaman lazım. Bir düzen gerekiyor her şey için. O yüzden de sizlere hayal kurduracak, daha ileriye taşıyacak ve genel olarak hayaller lazım. Bu hayalinizi gerçekleştirmek için de arkadaşlar riske girmeniz gerekiyor. Her zaman söylüyorum, kanalı inceleyebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar videolara bakabilirsiniz. Her zaman tabii ki üyelerin tahminlerine buranın tahminleri bir değil, bunu her zaman söylüyorum. Olamaz zaten. Her emeğin karşılığı var. Yeni üyelerimiz geliyor. Yeni bir emekli büyüğümüz geldi. O da aynı şekilde sizlere her zaman söylüyorum. Çoğu kişi borç alıyor, kredi çekiyor. Yani riske giriyor arkadaşlar. Bir şeylere bedel ödüyor. O şekilde yoksa hiçbir şeye sahibi olamazsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Aynı şekilde de bir üyemiz geldi. O da yaklaşık 400 bin lira gibi bir kredi çekmiş. Çılgın orana 15 günlük yine açtık. Çılgın oranın ilk haftası zaten kazandı. Çok dua etti. Çok teşekkür etti. Hayal ettiği onun da memleketinde bir yer varmış. Orayı almak. Allah nasip ederse de önümüzdeki hafta alacağını söyledi. Şu anda da üyeliği devam ediyor. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Düzenli oynadıktan sonra her zaman kazanırsınız. Sadece video paylaşımlardan örnek alın. Bırakın 5 gün kazanç olmasın, 6 gün kazanç olmasın, 7 gün kazanç olmasın, 10 gün kazanç olmasın. Şunu herkes daha iyi anlasın. Bir haftaya baktı. Son bir haftaya bakın videolar arkadaşlar. 1 milyon üzeri kazanç var. Son 2 haftaya bakın, 6 milyon üzeri kazanç var. Son 3 haftaya bakın arkadaşlar. Hesap edin. Ne kadar kazanç var? 8,5 milyon üzeri kazanç var. Ben hepsine bakıyorum teker teker. Son bir ay 10 milyon üzeri kazanç var. Yani bazı işte bayan olsun erkek olsun diyorlar işte hocam işte 7500 çok fazla, 5000 lira oynuyoruz çok fazla. Arkadaşlar 50 bin lira kasayla oynuyorsunuz atıyorum. 700 bin kazanıyorsunuz, 1 milyon kazanıyorsunuz, 500 bin kazanıyorsunuz. Yani bu kadar fazla üstüne kaç kat nereden baksanız yani çeviri olarak kafadan baktığınızda ortalama arkadaşlar 20 kat, işte 50 kat, 100 kat fazla üzerinde kazanç sağlamış oluyorsunuz. Yani bu da çok ciddi ve çok büyük bir şey. Şunu da açık ben her zaman söylüyorum. Arkadaşlar bırakın 50 kuponu. Hani bazıları diyor hocam 50, 30 kupon yapmışsınız. Anlatıyorum, dinlemiyorlar. 50 kupon yapmışsınız, 30 kupon yapmışsınız, 2 milyon kazanmışsınız, ben de kazanırım diyor. Arkadaşlar bakın bırakın 50'yi, ben size şöyle söyleyeyim, 1 milyon tane size kupon şey yapıyorum. Hazırlamanızı istiyorum. Yani 1 milyon çok fazla oldu ama hadi diyelim ki 10 bin. 10 bin tane kupon hazırlayın. Bu 10 bin tane kuponun içinde emin olun ki arkadaşlar yüksek oranlı tutturma ihtimaliniz yok. Paranızı katlama ihtimaliniz yok. Şike denilen bir şey var. Bakın ben bunu her seferinde söylüyorum. Bazıları diyor ki hocam çılgın orandaki maçlar nasıl böyle oldu vesaire, nasıl kazandı? Arkadaşlar diyorum ki size Şike denilen bir şey var. Bir düzen doğrultusunda müdahale geliyor. O yüzden ne diyorum? Tamam, bir tane maça müdahale gelsin. Geliyorsa gelsin. Diğerine de gelsin. Üçüncüye de gelsin. Hadi beşinciye de gelsin. Arkadaşlar artık altıncıya da yapamazlar. Hepsini yaparlarsa ortalık karışır. O yüzden de gol olasılık sisteminde, çılgın oran sisteminde ben bunları tamamen araştırarak o yüzden neler yapabilirler, neler olur, o yüzden bunları tek tek inceleyerek ona göre analiz ediyoruz. Hesap sistemine bakıyoruz. Tamam uyuyor diyoruz. Bu şekilde veriyoruz. Yani bunu her zaman sizlere söylüyorum. Şike denilen bir şey var arkadaşlar. Kazanç her zaman oluyor. Kazanıyor mu? Kazanıyor. Önemli olan da bu. Bunu zaten aklınızdan çıkarmayın.
Seri şekilde biliyorsunuz ki kazandırıyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında bildiğiniz gibi linkler var. Son kazanan linkler. Kazanan linklere tıkladığınızda zaten kazançları görebilirsiniz. En azından inceleyin ve her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Linkleri kontrol edin. Bir önceki linke bakın arkadaşlar. Paylaşılmış mı, paylaşılmamış mı inceleyin. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Çok ciddi kazançlar sağlanıyor. Çılgın oranda da aynı şekilde. Çılgın oranda zaten özel kampanya var. Bunun için de zaten çok fazla üye sayısı geldi. Şu anda da maşallah çılgın oranda da çok ciddi kazançlar sağlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar kapa maçını vermiştik. Biliyorsunuz ki ilk yarı tercih ve ilk yarı taraf ilk yarı 0-5 üst oran arttıkça oynayın her zaman söylüyorum canlıdan. Bugün de sizlere arkadaşlar yine aynı şekilde taraf bahisimiz var. Portekiz Belçika kadınlar karşılaşması var saat 22.00. Taraf olarak arkadaşlar Portekiz Belçika karşılaşması. Deplasman 0-5 üst ilk tercih. Arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Canlıdan değerlendiriyorsunuz. Oran arttıkça baştan oynuyorsunuz. İlk yarı deplasman şu an 2-10 oranı var. Baştan oynayın. Canlı başladıktan sonra da oran arttıkça deplasman 0-5 üstü oynamaya devam edin. Daha çok riske girmek isteyenler dünün gibi arkadaşlar kapa maçı gibi aynı şekilde ilk yarıda değerlendirebilir deplasman. İlk yarı deplasman, yani Belçika ilk yarı kazanacak şekilde ilk yarıda yüksek oranla değerlendirebilirsiniz. Kapa maçı biliyorsunuz ki 8-9 orandan kazanç sağladı.
Arkadaşlar biraz evvel bahsettiğim gibi iki tane özel kampanyalı üyeliğimiz var. Birisi 5000 TL olan kasa kuponu üyeliği. Kasa kuponu üyeliğimiz şu anda 15.000 yerine 5000 TL sizlere de devamlı paylaştığım sistem. Kasa kuponu üyeliğimiz arkadaşlar. Gol kasa kuponu üyeliğimiz 15.000 yerine şu anda 5000 TL yeniden başlattım. Daha bugün başladı biliyorsunuz ki. İsteyen her zaman devam edebileceği, isteyen 2 hafta alır, ister bir ay alır. Önemli bir üyelik çünkü arkadaşlar. Kasa kuponu, gol kasa kuponu üyeliğine başlangıç için başlayabilirsiniz arkadaşlar. 500.000 TL'den devam edebilirsiniz. Bunun dışında en gözde benim de her zaman tavsiye ettiğim sistem Günlük tek kupon üyeliği arkadaşlar. Günlük tek kupon üyeliği rekorlarını alt üst ettik. Gol kuponu üyeliği de biliyorsunuz ki ilk başlarda 25 binde 20 yaptım. Ondan sonra da 15 yaptık. En sonunda direkt yarıya indirdim. Haftalık 7500 TL kampanyalı, herkes kazansın diye, herkes faydalansın diye zaten çok bekleyen vardı. Çok fazla üye geldi. O yüzden de herkes faydalansın. Yaz ayı arkadaşlar, herkesin ihtiyacı var. O yüzden de kasa kuponu, gol tek kupon üyeliğini bu şekilde sizler için yaptım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an üye olacaksınız. Hazırsanız üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız söylüyorsunuz. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir dakika içinde hemen bilgilendirmeyi zaten atıyoruz size. Bilgilendirmeyi okuyorsunuz. Okuduktan sonra da hemen sizlere ne yapıyoruz arkadaşlar? Tahminlerinizi gönderiyoruz. Tıklıyorsunuz. Oynuyorsunuz arkadaşlar. O güne ait ondan sonraki tahminler gece 12 ile 6 arası gönderim sağlıyoruz. Arkadaşlar hiçbir şekilde başka bahis yapmıyorsunuz. Kasanızı bölüyorsunuz. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Size gönderiyoruz. Linke tıklıyorsunuz. Oynuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bu kadar. Onun dışında başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Düzen bu şekilde olur. O yüzden de düzene uyun arkadaşlar. Bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram linkinden üye olmak için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar üyelik harici rahatsız etmeyin. O an üye olmak istiyorsanız üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi zaten arkadaşlar hemen gönderiyoruz. Bilgilendirmeden sonra o güne ait kuponunuzu gönderiyoruz. Ondan sonraki tahminlerde gece 12 ile 6 arası gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.